Karakteri Bil Bakalım'ın yeni bölümüyle daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok karakter mevcut ve bunlardan birisini şu gördüğünüz zarfın içine yerleştirdim ve yanıma aldığım iki arkadaşa çeşitli özelliklerle bunu bulmasını isteyeceğim. Sizler de izleyici olaraktan bu karakterleri tahminde bulunabilirsiniz. Kaçını doğru bildiniz yorumlara yazın ve şimdi hazırsanız ilk karakterimizle başlıyoruz. O zaman hazırsanız karakterimizin ilk bonus özelliği geliyor. Bunu 3 özellikten biri olarak saymıyorum. Erkek bir karakter. Bu sayede kızları bir eliyoruz abi buradan. Ve ikinci özellik olaraktan bu karakter gizemli türden bir karakter. Erkek ve gizemli türden bir karakter. İkinci özelliğini de hızlıca söylemek istiyorum. Elinde bir eşya taşıyor. Erkek, gizemli ve direkt tahminler geldi üçüncü özelliği dinlemeden. Bakalım Mortis mi yoksa Buzz mıydı? Hemen arkadaşlar zarfımız şu anda açılıyor. Gördüğünüz gibi Mortis'ti. Hortla tebrik ediyorum. İkinci özellikten direkt tahmin etti. Üçüncü özellik de şuydu. 64 sayısı ile özdeşleşmiş bir karakter deyip işi bitirecektim. Ama buna gerek kalmadı. İkinci ekibe geçiyorum hızlı bir şekilde. Heyecanlı ve hazırız şu anda. İkinci ekiple karşınızdayım. Ve hazırlarsa karakterimizin ilk bonus özelliğiyle başlıyorum. Her zaman bunu söylemeye çalışıyorum. Karakterimiz bir erkek. Kadın karakterler elendi şu anda. Ve ilk özelliğini söylüyorum. Alan kontrolü türünden bir karakterdir. Yani alan kontrolü, geniş çaplı mermilere sahip belli ki. İkinci bir özelliğimiz ise karakter eldiven takıyor. Wow. Alan kontrolü ve eldiven takan bir karakter. Tahminde bulunulmadığına göre üçüncü ve son özelliğini söylemek istiyorum. Rakiplerine kar topu atar bu karakter. Ve hızlı bir tahmin geldi. Harikalar Diyarı Gale tercih ediyor. Nice arkasından Gale tercih etti. Eğer cevap Gale'sa Harikalar Diyarı kazanacaktır. Şu anda zarfımız açılıyor. Kar topu atar bence çok güzel bir tüyoydu ve tabii ki de doğru cevap Gale'dı. Çok tebrik ediyorum Harikalar Diyarı'nı. Ve ikinci ekipten de bir kişi daha sağ çıktı. Şimdi üçüncü ekibe geçiyoruz. Bugünkü ekipler bence bayağı iyi gidiyor. Siz izleyici olaraktan karakterleri tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama üçüncü ekibin karakteri geliyor. İlk özellik olaraktan kendisi gizemli bir karakter. Evet, ilk özelliğimiz gizemli olmasıydı. Diğer bir özelliği ise bu karakterin canı 6400.
Bayağı zorlardan gidiyoruz. Üçüncü ve son özelliği. Bu karakterin kolları yok. Gizemli 6400 canlı ve kolsuz bir karakter. İnanılmaz. Dark'tan hızlı bir tahmin geliyor. Otis diyor. Zeus da ardından Otis diyor. Bakalım cevap neymiş? Hızlı bir şekilde zarfımız açılıyor tabii ki de. Ve çıkan karakter tabii ki de Otis'ti. Hızlı tahminde bulunan Dark'ı tebrik ediyorum. Ama Zeus maalesef yavaşlıktan kaybediyor. Üçüncü ekipten de Dark çıkıyor. Bu sefer herkes başarıyor abi. Şimdi dördüncü ekibe geçiyoruz. Dördüncü ekiple karşınızdayım. Sanırım birazcık kolay olmuş olabilir. Siz yorumlara yazın. Zorlaştırmamı istiyor musunuz biraz daha bu challenge'ı? Ona göre değiştiririz. Sıkıntı yok. Ve sorunun cevabı, daha doğrusu özellikleri geliyor. Karakterimiz robot bir karakter. Karakterimiz robot. Vay canına. Bir diğer özelliğimiz yüksek hasar türünden bir karakter. Robot ve yüksek hasar. Pikachu tahminde bulundu. Rico olaraktan üçüncü ve son özelliği istersen söylüyorum. Süperinin adı fırın patlaması. Lahmacun şu anda tahmin ettikten sonra cevabı açıklıyorum hızlı bir şekilde. Ve lahmacun da Pearl tercihinde bulundu. Acaba acelecilik ne kadar zarar vermiş olabilir Pikachu'ya? Hemen bakıyoruz abi. Cevabımız tabii ki de Pearl'dü arkadaşlar. Yıldız gücüyle çok fazla açığa vermiş oldum. Ama risk aldı kendisi. Ve bu ekipten de lahmacun çıkmayı başardı. 5. ve son ekibe geçiyoruz. Hadi bakalım. 5. ve videodaki son ekiple karşınızdayım. İlk defa bir videoda bu kadar adam yani finale çıkmayı başardı. Bunlarla güzel bir final gerçekleştireceğiz. Karakterin ilk özelliği. Efsanevi bir karakter bu. Wow, çok net ve açık bir özellik. Kaç tane efsanevi olabilir ki? Direkt tahmin ediyormuş bir arkadaş. İkinci bir özellik ile devam ediyorum. Uzun menzilli bir karakter bu. Menzili uzun ve efsanevi bir karakter. Bir tahmin geldi Meg olaraktan evrenden. Yusuf, senin için üçüncü özelliği söylüyorum, bekliyorsun çünkü. Hiper'inin adı Çiçek Mevsimi. Bu karakterin hiperinin adı Çiçek Mevsimi. Yusuf da tahminini yaptıktan sonra cevap gelecek. Bu arada sizler yorumlara yazın. Siz hangi karakter olduğunu tahmin ettiniz şu anda ve Spike tercihi yapıyor. Bakalım cevabımız Neymiş? Tabii ki de sesi çıkmayan yavrucağım benim Spike'tı. Yani bununla birlikte 5. ekipten de Yusuf finale çıkmaya hak kazanıyor. Büyük ödül için şimdi müsabaka zamanı. İyi olan kazansın diyorum ve videoya tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar final etabı çok kalabalığız ama bir Piper mini game ile biz bu işi çözeriz. İlk 3 kişi elenecek arkadaşlar. Şu an mermileri atmaya başlıyorum. 3 kişi bulmam lazım benim. Bir kişi direkt gitti abi. Birbirlerinin yerini bu şekilde deşifre edebilirler. Neredesiniz? Aha. Aha. Yakaladım Merzdark. <laughs> Oğlum birbirlerini havaya uçurdular lan. Nerede acaba diye merak ediyorum şu an arkadaşlar. Ve Yusuf 7 arkadaşımız da elenerekten geriye sadece 2 arkadaş kaldı. Hortlak ve Lahmacun final etabında. Karnımız da acıktı. Bakalım lahmacunu yiyecek mi Hortlak yoksa <laughs> geberecek mi diyormuşum. Şimdi finaldeyiz hocam. Hadi bakalım. Arkadaşlar final karşılaşmasında Lahmacun ve Hortlak'ın karşılaşmasında ilk karakterimiz Colt. 2 olan kazanır ve şimdiden kolay gelsin diyorum. Bakalım kim kazanacak. Şu anda mücadele başladı. Lahmacun direkt mermilere kafa attı ve Hortlak ilk turdan kazanmış oldu. 1-0 öne geçti. Eğer maçı kazanırsa bu iş biter diyorum ve ikinci maça geçiyoruz hemen. Hazırsanız başlatıyorum arkadaşlar. İyi olan kazansın diyorum. Dynamite'la birlikte hızlı bir başlangıç yapıyorlar. Güzel bir zıp zıp geliyor ama Hortlak bir damage yedi. Lahmacun. Dynamite'la hocam bu iş burada hemen bitmedi diyor. 1-1 eşitliği yakalıyor. Alan kazanır, final etabındayız. Hocam hazırsanız bitirici maçtayız şu anda. Alan kazanıyor. İyi olan kazansın. Büyük ödül için mücadele başladı. Bakalım kim alacak? İki tarafa da Daryl seçtirdim. Son karakteri ben seçtim. Birazcık tank vs'si görelim istedim yani. Ultisini düzgün kullanan Daryl da tokatı basar yani, o kadar söyleyeyim. Şu an için iki taraf da birbirine dokunamıyor bile. Alan darlayana kadar böyle bekleyebiliriz. Yani hiç sıkıntı yok. Biz sabaha kadar bekleriz. İzleyici olarak da çok zevk alıyoruz şu anda. Poco vs 1, Daryl vs 2 benim için. Şu an için değişik değişik aksesuarlar, ultiler, bir şeyler deneniyor. Ve Hortlak güzel bir girişle birlikte 2-1 olacak şekilde maçı kazanıyor ve elmas ödülü de kendisinin oluyor. Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür eder ve bir sonraki bilgi yarışmasına, bil bakalım yarışmasına katılmak için de Discord'da davet edip kaçıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.